Merhametin kaynağı ve çokça merhamet eden Allah'ın adına. Ey göreve hazır kişi! Kalk ve uyar ve Rabbini büyükle. Elbiseni temizle. Pisliği uzaklaştır. Çok görerek mihnet altında bırakma ve Rabbin için diren. Boru öttürüldüğünde işte o gün gerçekleri örtenlere kolay olmayan zor bir gündür. Tek olarak oluşturduğum kimseyi bana bırak. Ona geniş geniş mal kıldım ve şahitler olarak oğullar. Ona ne ihtiyacı varsa her imkanı sağladım. Sonra arttırmamı umuyor. Sandığınız gibi değil. Şüphesiz o ayetlerimiz için inatçı kesilendi. Onu gittikçe yükselene, zorlaşana büründüreceğim. İşlerini zorlaştıracağım. Şüphesiz o düşündü ve ölçtü. Mahvoldu, nasıl da ölçtü. Tekrar tekrar mahvoldu, nasıl da ölçtü. Sonra gözlemledi. Sonra surat astı ve yüzünü buruşturdu. Sonra arkasını döndü ve büyüklendi. Bu devam edip gelen sihirden, aldatmacadan, kafa karıştırmadan başka bir şey değildir dedi. Bu bir beşer sözünden başka bir şey değildir dedi. Onu ileride Sekar'a yaslayacağım. Sekar'ın ne olduğunu sana idrak ettiren nedir? O tutmaz ve bırakmaz, arttırmaz da, eksiltmez de. Beşer için bir levhadır, göstergedir. Üzerinde on dokuz vardır. Sandığınız gibi değil. Ayı ve dönüp giderken geceyi, Ve aydınlandığında sabahı kanıt getiririm ki şüphesiz o en büyüklerden biridir. Beşer için bir uyarıcıdır. Sizden bir şeyler takdim etme veya erteleme iradesini gerçekleştiren kimseler için. Biz ateş arkadaşlarını güçlü varlıklardan başkalarını kılmadık. Onların adetini de gerçekleri örtenler için fitneden, yani kafirleri ve müminleri ayıran bir sınav vesilesi olmasından başka bir şey kılmadık. Bunu kitap verilenlerin kesin olarak inanmaları, inanıp güvenenlerin imanının artması, kitap verilenler ve inanıp güvenenlerin tereddüt etmemesi, kalplerinde hastalık olanların ve gerçekleri örtenlerin de Allah bu örnekle neyi istedi demeleri için yaptık. Allah işte böyle gereğini yapanı sapıklıkta bırakır ve gereğini yapana da yol gösterir. Rabbinin ordularını ondan başkası bilemez. O beşer için zikirden başka bir şey değildir. Herkes kazandığı şeylerle bir rehinedir. Sağın arkadaşları ise başkadır. Onlar bahçelerdedirler. Suçta ileri gidenlerden soruştururlar. Sizi sekara ne soktu? Biz salat edenlerden olmadık dediler. Yani cehalet ve yoksullukla mücadele edenlerden olmadık. Eğitim, öğretim ve sosyal dayanışma faaliyetlerinde yer almadık. Yani ihtiyaç sahiplerini doyuranlardan olmadık. Dalanlarla birlikte biz de daldık ve din günü hakkında yalana sarıldık. Ta ki kesin gerçek, yani ölüm bize gelene kadar. Artık arka çıkanların arka çıkması da onlara bir menfaat sağlamaz. Onlara ne oluyor ki hatırlatmaya, hatırlamaya, bilgisini kullanmaya, aklını başına almaya vesile olanı umursamıyorlar. Onlar arslandan kaçışan yaban eşekleri gibidirler. Bilakis onlardan her kişi kendisine yayılmış sayfalar verilmesini istiyor. Sandığınız gibi değil.
Bilakis onlar ahirete de korku duymuyorlar. Sandığınız gibi değil, şüphesiz o hatırlatmaya, hatırlamaya, bilgisini kullanmaya, aklını başına almaya vesile olandır. Gereğini yapan onu hatırlar, bilgisini kullanır, aklını başına alır. Allah'ın gereğini yapması dışında onlar hatırlayıp bilgisini kullanamazlar. O takva ehlidir. Sorumlu, ilkeli davranma ve koruma konusunda ehildir ve bağışlama ehlidir. Allah bağışlama konusunda da ehildir ve çok bağışlayandır.